Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Buzz oluyoruz arkadaşlar. Buzz oluyoruz bildiğiniz yani. Ama dur, ama dur, bu şekil olmasın ya. Bu olmasın arkadaşlar. Bu Buzz olsun. Arkadaşlar, Buzz'a dönüşüyoruz. Dönüşüm başlasın. Arkadaşlar, Buzz olacağım dediğimde şaka yapmamıştım. Gerçekten Buzz'a dönüştüm. Savaş topu modunda oynayalım ilk başta arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Buzz'a dönüştüm. Buzz'ın gözlükleri şekil. Benim de gözlüklerim şekil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Tamam tamam tamam, aldım aldım aldım. Hayır ya, hayır ya, alamadım ya, alamadım ya. Olmadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar, hadi. Hadi tamam arkadaşlarım, hadi. Gol yaz hadi. Bir saniye geliyorum. Bir saniye. Hayır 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 hayır. Aldım aldım, canım az, canım az, canım az, canım az. Hayır ya, boşa salladım ultiyi ya, hayır ya. Boşa gitti ultim ya. Aha aha. Ya hayır, Frank ulti tutturdu, kaç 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 kaç. Bir tane daha yesem ölüyordum arkadaşlar bu arada. Chester tehlikeli arkadaşlar ya. Baksana şuna ya. Ya gelmeyin ya. Şöyle bana yaklaşın, ultimi doldurayım, hayır. Alın bir tane adamı ya. Ben olmasa alamıyorlar arkadaşlar ya. Şöyle Frank'ten yakından yakından gidelim. Ultimizi dolduralım arkadaşlar Frank'le. Ya be, normal arkadaşlar ultimiz. Bas ver, bas ver, bas ver. Tamam, aldım. Bunu aldım. Tamam. Hadi dostum, hadi dostum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır ya arkadaşlar. Atlamadım, atlamadım. Hayır hayır hayır, atlamadım ya. Öyle atlamadım ya. Aldım izi ya. Adam tek başına hepimiz aldık. Gol yemememiz lazım. Gol yemememiz lazım. Alın onu, alın onu, alın onu. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle gelsinler peşimden, ultimi doldurayım. Yani benim işime gelir. Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Şöyle ultimi doldurayım. Niye adam iyi oynadı yani. Tamam, alamadım ya. Yanları az ya. Hayır ya, alamadım ya. Böyle şey olamaz ya. Yanları çok az. Nasıl alamadım ya? Aldım bunu, aldım. Tamam, bunu aldım. Sakin sakin. Sakin. Tamam. Gel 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 gel. Gel ultimi doldurayım, gel. Bir saniye arkadaşlar. Sakin olalım. Tamam. Ultiyi boşa salladı zaten o. Bir saniye. Geliyorlar geliyorlar. Dur. Sakin sakin sakin. Son hamleyi yapacağım arkadaşlar umarım. Şu an hasar yiyoruz. Uzaktan uzaktan bizi sıkıyorlar. Biz yakın menzil. Saniye. Bir daha bir daha bir daha. Aha, şimdi geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Sakin.
Aldım aldım aldım. Hadi bastır bastır. Aa, bastır, hayır hayır hayır. Öldürün onu, öldürün onu. Yok iyi yok iyi, tamam sakin olalım. Almanız lazım. Bakın o kadar hasar vurdum adam aldım. Sizin de bir şeyler yapmanız lazım. Adamsınız be. Çok iyi be. Çok iyisiniz be. Ender. Ender yani şaşırma arkadaşlar. Arkadaşlar bazı olduğumuza göre Read the Sign diyerek tek hesaplaşma moduna giriyoruz arkadaşlar. Read the Sign. Evet gidiyoruz Read the Sign. Mutlu kıralım arkadaşlar, yükümüzü alalım. Şöyle dur. Sakinim. Dur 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 bir saniye. Gel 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 gel. Chester yapma lütfen lütfen, özür dilerim Chester. Chester sen benden iyisin. Aa, o Chester aldı. Şöyle bir yaklaş, sol yanıma yaklaş, yanına doğru geliyorum. Read the sign yapacağım sana. Read the sign gel. Gel ol, gel ol. Bir yaklaşsana ya. Gel ol, gel ol, gel ol. Aa şimdi tuttum seni. Tuttum oğlum seni, tuttum. Aldım aldım aldım. Oldu, aldım arkadaşlar. Read the sign. Buzz oldu arkadaşlar bakın ya. Tam Buzz'a dönüştük ya. Yani biraz fazladan gözlük var ama neyse. Bir kişi aldı yani o da pusuyor yani bir yerlerde ki. Aha. Rosa mı? O Rosa'ydı aynen Rosa. Buradayım buradayım. Gel gel. İkimiz de benzeriz yani sıkıntı yok. Gelebilirsin Rosa gel. Ben şöyle ultimi doldurayım. Geldi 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 geldi. Geldi geldi, gelme gelme gelme. Gelme. Şöyle attığım an bir saniye sakinim. Ya boşa salladım ultiyi yine ya. Hayır ya. Evet, ne yapalım, ultiyi yere doldururum ben, sorun yok. Bu Rosa. Hayır dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol dostum. Adamım sakin ol. Arkadaşlar kötü oynadım ya. Yalana gerek yok şimdi. Ultiyi boşa sallamak nedir ya. İkinci oldum neyse arkadaşlar. Şimdi nerede oynayalım arkadaşlar? 5'e 5 savaş modunda oynayalım arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar umarım. Yani az önce de ikinci olduk kazandı ama birinci olamadık. Yani önemli olan birinci olmak arkadaşlar. Evet başladı arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şey denesem arkadaşlar. Ya arkadaşlar aksesuarı bile boşa sallıyorum ya. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ah lan bu sen gelip gelip bana vurup duruyordur. Hayır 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 hayır. Sakin sakin. Sakin dostum, sakin dostum. Dostum sakin ol, sakin ol. Gelme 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 gelme. Tamam sakin sakin dostum. Dostum takım arkadaşlarımız bir şeyler yapabilir mi ya? Gel var, gel var. Aha gir sen oğlum, gel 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 gel. Gel lan bir tane daha vurayım, tamam. Aha bu sefer boşa sallamadım ultiyi arkadaşlar. Aldım hepsi. İki kişiyi aldım hadi dostlar. Pas ver. Hayır hayır hayır, bu gitti bu gitti bu ya çok yani bana pas atması aynı, benim pas almam aynı ya. Köşeden nasıl yine geçtim neyse. Sorun yok arkadaşlar. Read the sign diyerek yine geliriz arkadaşlar.
Hayır hayır değil. Yeme yeme gol yeme gol yeme, geldim geldim, sakin sakin sakin, gel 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 gel. Gel sakin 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 olalım. Bu tarafla oynayalım. Bu top bu tarafta. Gol yememeye çalışalım. Hasar yememeye çalışalım. Top nerede, o önemli olan olur. Sandy geliyor arkamdan, Sandy. Gel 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 bir o gel. Gel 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 gel. Gel gel. Dur. Tamam yeter. Sal beni sal beni, sakin ol. Sakin ol gel. Gel aldılar, tamam sorun yok. Ya arkadaşlar bu gel de çok pis ya. Al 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 al. Hayır hayır hayır. Geri geri çekil. Tamam güzel güzel güzel. Aldım aldım aldım. Tamam sıkıntı yok. Gol atacağız umarım. Şöyle. Atın at dostum at at dostum at dostum. Ulti dolduruyorum ulti dolduruyorum ulti dolduruyorum. Gelme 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 gelme, sakin sakin. Bir saniye. Şöyle yapsam yani alamadım. Öldüm öldüm öldüm. Açmam lazım geriye açmam lazım. Tamam sorun yok. Bastırın bastırın. Bastırın, ölme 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 ölme. Gel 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 gel, gel ölme. Sakin ol sakin ol sakin ol. At bana at bana at bana. Şöyle bam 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 yapsam bam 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 yapsam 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 bir şey olmaz. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ur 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 ur. Hadi hadi dostlar. Hadi dostum işte busun ya. Say. İşte böyle ya. Gözlüğüm düştü Ritmi Say derken ya. Güzel ya. Dynamite çok iyiydim be. Evet arkadaşlar. Ritmi Say diyerek kazandık. Baz ile Baz oldu. Bir tane ödül gelmiş. Profesyonel acaba şey mi ya? Bir saniye. Hadi arkadaşlar bunu da Ritmi Say diyerek açıyoruz. Hadi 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 hadi. Ender yazıyor. Böyle iş olamaz ya. Evet arkadaşlar bu videonun buradan sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Read the sign.